Arı Hoca'dan herkese selamlar. Bal gibi bir konu anlatım videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda verilerin gösterimlerinde yapılan hatalardan bahsedeceğiz. Yani sütun grafiği ve kök yaprak grafiğinde verileri gösterirken ne tür hatalar yapılabiliyor? Bunları inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle sütun grafiği ile başlayacağız. Sütun grafiğinde verileri gösterirken sıkça yapılan hatalar nelerdir, bunlara bakacağız. İlk olarak her biri için bir örnek yazacağım. Sayı yazılı eksenin sıfırdan başlamaması. Ne demek istiyoruz? Örneğin buraya araba sayısı yazıyoruz. Buraya renk yazıyoruz. İki rengimiz olsun. Mavi, kırmızı. Hop, başladım. Kırmızıyı da çizdim. Diyelim ki burası 50. Burası da 50, 55'i göstersin. Ama buraya da 30 yazayım. Olmaz sevgili arkadaşlar. Bu nokta her zaman ve her zaman sıfır olmalı. Sıfırdan başlamalı. Eğer böyle bir gösterim varsa, burada 30 yazıyorsa bu hatalı bir gösterim oluyor. Dolayısıyla ekseni, sayı yazılı ekseni sıfırdan başlatmak zorundasınız. Bu kadar. İkinciye bakalım. Sayıların eksene orantılı yerleştirilememesi. Yani şundan bahsediyor. Yine iki arabamız olsun. Mavi, kırmızı, renk olsun, araba sayısı olsun. Diyor ki sayıların eksene orantılı yerleştirilmemesi. Örneğin burası 50 olsun. Hop. Burası 60 olsun. Şimdi burada sıkıntı yok hocam diyebilirsiniz, ancak çok büyük bir sıkıntı var. Bakın sevgili arkadaşlar, sıfırdan 50'ye bu kadar, 50'den 60'a bu kadar. Hatta daha fazla. Bu aralıkların orantılı çizilmesi gerekiyor. 60 çizecekseniz nerede çizmeliydiniz? Burada bitirmeliydiniz örneğin. 60'ın burada olması gerekiyor. Burada 60 olmaz. Burada ne olur? 110 olur, 120 olur. Dolayısıyla bu hatalıdır. Çünkü buradaki sayılar eksene orantılı bir şekilde yerleştirilmemiştir. Bu nedenle hatalıdır. Sütun genişliklerinin farklı çizilmesi. Sevgili arkadaşlar, burada aslında bir hata yok ama algı olarak yanıltabiliyor. Örneğin şöyle mavi burası olsun. Şeyleri yazmayacağım.
Hatta durun şöyle yapayım daha net anlaşılsın. Bu da kırmızı olsun. Şimdi sanki kırmızı arabalar daha fazlaymış gibi. O kadar geniş çizmişim ki daha fazla algısı yaratıyor karşı taraftaki insana. Dolayısıyla bu sütunların eşit genişlikte çizmeniz gerekiyor. Nasıl çizmeliydiniz? Şurada bitirmeliydiniz. Şu şekilde çizmeliydiniz sevgili arkadaşlar. Farklı genişliklerde çizersek karşı taraf şöyle algılayabilir. Ha, bu daha geniş, daha mı fazla acaba diye düşünebilir. Dolayısıyla bu bir hatadır. Eksene yazılan yazıların düzensiz bir şekilde yazılması. Bu da dördüncü hatamız. Hemen onu da söyleyeyim. Bu ne demek sevgili arkadaşlar? Şöyle uzattım. Örneğin burada günler olsun. Günler. İşte salı, pazartesi, cuma, perşembe. Yani bunları bu şekilde yazmayı tercih etmeyiz arkadaşlar. Bunları sıralı bir şekilde yazmayı tercih ederiz. Yani doğrusu ne olmalı? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma şeklinde devam etmeli. Yani günleri karıştırarak yazarsanız bu bir hata. Yani çok büyük bir hata değil ama karşı taraf bunu sıralıymış gibi düşünerek yanlış yorumlayabilir. Dolayısıyla bu hatalıdır. Günleri olabildiğince böyle gün, ay şeklindeki ifadeleri doğru sırada yerleştirmeye çalışacağız. Eğer çalışmazsak hatalı yerleştirmiş oluruz. Karşı taraf da bunu hatalı yorumlayabilir. Dolayısıyla bu da bir hatadır. Peki. Geldik şimdi kök yaprak yöntemiyle gösterilirken sıkça yapılan hatalar. Yani verileri kök yaprak yöntemiyle gösterirken sıkça yaptığımız hatalar nelerdir? Bunları inceleyeceğiz. Gelin birinciyle başlayalım. Yaprak kısmındaki sayıların küçükten büyüğe doğru sıralı olmaması. Örneğin verilerimiz ne olsun? Şuraya yazayım. 13, 13, 15, 23, 25, 25 olsun verilerimiz. Şimdi birinci hatamızla başlıyorum. Ne diyor? Yaprak kısmındaki sayıların küçükten büyüğe yerleştirilmemesi. Şimdi kök kısmımızda 1 ve 2 olacak zaten. Yaprak kısımlarında 3, 3, 5 var. Bunu atıyorum siz 5, 3, 3 şeklinde yazarsanız bu bir hata sevgili arkadaşlar. Ne yazmalısınız? 3, 5, 5 şeklinde yazmalısınız. Aynı şekilde aşağıya da küçükten büyüğe 3, 5, 5 şeklinde yazmalısınız. Dolayısıyla bu bir hata. İkinci hatamıza bakalım. Tekrar eden verilerin yalnızca bir kere yazılması. Örneğin 1, 2 var. 3'ü bir kere yazıyorsun. 5, 5'i bir kere yazıyorsun. Bakın aslında burada 2 tane 13 olmalı ama ben bir tane 13 görüyorum şu an. 2 tane 13 görmüyorum. Dolayısıyla bu da büyük bir hata sevgili arkadaşlar. Karşı taraf ne olarak anlar? Burada bir tane 13 var olarak anlar. Halbuki burada 2 tane 13 var. Doğrusu ne olmalıydı? Doğrusunu da yazalım buraya da karşılaştıralım sevgili arkadaşlar. Doğrusu şu olmalı. Biraz aralık bırakalım.
Doğrusu bu olmalı. Bu şekilde yazarsanız hatalı olacaktır. Gelin 3'e bakalım. 3. hatamız neymiş? Yaprak kısmındaki sayıların aralarında boşluk olmadan yazılması. Hemen yazalım. Mesela buradaki 3'ler dip dibe yazılmış arkadaşlar. Karşı taraf şöyle düşünebilir. Aa, 15, acaba bu 133 mü? Gibi düşünebilir. Dolayısıyla böyle bir düşünce uyandırmamak için bu üçü ayırarak yazmanız gerekiyor. Dip dibe yazarsanız bu hatalı bir gösterim olur. Karşı taraf bunu hatalı yorumlayabilir. Geldik dördüncüye, dördüncü hatamıza. Kök kısmına aynı sayıdan birden çok yazılması. Yani şöyle demek istiyor sevgili arkadaşlar. 1, 1, işte 1, 2, 2, 2, 3, 3, 5, 3, 5, 5. Böyle bir gösterim yok sevgili arkadaşlar. Kök kısmında her sayıdan bir kere olacak. Bakın. Her sayıdan bir kere yazmak zorundasınız. 3 tane 1, 3 tane 2 yazamazsınız kök kısmına. Hatta şu da yanlış. Bakın bunun farklı bir versiyonu. Bu da yanlış sevgili arkadaşlar. 3 tane 1 yazamazsınız. Bir tane olacak. Bir tane de 2 olacak. Bu kadar. Yapraklarda 2 tane 3 olabiliyor. Yani birden fazla olabiliyor ama kök kısmında birden fazla yazamıyoruz bir sayıyı. Beşinci ve son hatamıza bakalım. Şurada hemen 5 diyelim. Kök kısmındaki sayıların küçükten büyüğe doğru sıralı olmaması. Yani 2'yi önce 1'i sonra yazamazsınız sevgili arkadaşlar. Burada bir kural, bir sıra izlemeniz gerekiyor. Böyle bir yazım da yine yanlış olacaktır. Doğrusu nedir? Doğrusu buradaki gibi 1'i üstte, 2'yi alta yazmaktır. Evet sevgili arkadaşlar. Sütun grafiğinde ve kök yaprak gösteriminde sıkça yapılan hatalardan size bahsettim. Siz de bu hataları yapmayın diye. Burası çok kritik, çok önemli, çok değerli bir konu anlatımı oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.